Sızlasa da gönüller gidenlerin yasından, koşar adım gitmeli onların arkasından. Kahramanlık, kahramanlık içerek acı ölüm tasından ileriye atılıp bir daha dönmemektir. Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Protokol üyeleri, kıymetli meslektaşlarım, sevgili öğrenciler, değerli basın mensupları. Bugün burada ileriye atılıp bir daha dönmeyenlerin, yardan, anadan, serden geçip de vatandan, bayraktan vazgeçmeyenlerin, şairin de dediği gibi bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır. Bu toprakları canıyla, kanıyla bize vatan yapan aziz şehitlerimizin manevi huzurundayız. Kozan Kabristanı sekiz yüz yirmi iki yıllık tarihiyle Selçuklu, Beylikler, Osmanlı ve Cumhuriyet döneminin aziz hatırasına sahip çıkarak tarih boyunca şehit olmuş kahramanlarımızın ebedi istirahatgahı olmuştur. Selçuklu, Osmanlı, Milli Mücadelenin şehitleri ve Güneydoğu şehitleri burada yan yana yatmaktadır. Burası bizim için vefa ve maneviyat noktasıdır. Milleti için en aziz emanetini, canını verenleri hatırlamayanlar, kendi için mücadele edecek kahramanlar çıkaramazlar. Bir millet kahramanları kadar büyüktür. Türk milleti de bağrından çok büyük kahramanlar çıkarmıştır. İşte bu kahramanların biri de Kozanlı Şehit Kaymakam Saim Bey'dir. Şu anda Saim Bey'in kabri başındayız. Saim Bey daha genç yaştayken Kozan, Fransızlar ve onların işbirlikçileri Ermeniler tarafından işgal edilmiştir. Kozan'da yaşayan genç Saim, Fransız komutanı ve askerlerinin tarihi Kozan Köprüsü'nden Kozan'a girişlerinde ayağa kalkmamış, işgal kuvvetlerine sırtını dönerek tavrını çekinmeden ortaya koymuştur. Kendisine Kozan artık bizim, bizim adaletimize güvenin diyen Fransız komutan Tayyarda'ya, albay, biz sizin zulmünüzden değil, adaletinizden korkarız. İstediğiniz kadar zulmedin, bu ancak bizi güçlendirir demiştir.
Daha genç yaştayken Saim Bey Kozan için çok üzülüyordu. Her yere Fransız, Ermeni bayrakları asılıyordu. Türk bayrağı yasaklanıyordu. Kozan'da Türklere zulmediliyordu. Saim Bey hukuk eğitimi için İstanbul'a gitti. Oradan Kafkas cephesine gitti. Kozan'a tekrar geldi. Sürgüne gönderildi. Üniversiteyi bitirdiğinde kendisinden Sivas'ta Konya'da kaymakamlık yapması istenince ben şu an işgal altında olan memleketime gideceğim diyerek Feke'ye kaymakam olarak tayin istedi. Feke'ye geldiğinde eski ismi Haçin olan, şimdiki adıyla Saim Bey'in ismi verilen Saimbeyli'de Türkler zor durumdaydı. Saim Bey Haçin cephesine gönüllü katılıp vatan mücadelesine girişti. Mustafa Kemal'in görevlendirdiği Kozanoğlu Doğan Bey'in talimatıyla Saim Bey Milli Kuvvetler Güney Cephesi Komutanı olmuştur. Saim Bey ve silah arkadaşları Haçin'in eski ismiyle Mağara yani Tufanbeyli'nin ve Kozan'ın düşman işgalinden kurtaran önemli yiğitlerden olmuştur. Saim Bey milli mücadeleyi bırakmadı. Osmaniye Mamure Tren İstasyonu'nda Fransızlarla çarpışırken bomba patlaması sonucunda şehit oldu. Şehit naaşı Kozan Hoşkadem Camisi'ne getirildiğinde bütün Kozan toplanmıştı. Bütün Kozanlılar Saim Bey'in şehit naaşının önünde ağlıyordu. Sevdiği nişanlısı şehit naaşının üstüne kapanarak şu adı yaktı. Saim, ismin dengin yoktur senin vay aman. Yaralanmış nazik tenin bedenin aman aman. Vatan için verdin gül tenin, uyan efendim uyan. Oldunuz bak takdire şayan, oldunuz bak takdire şayan. Saim Bey'im, yanar özüm, yanar özüm, yaş döker iki gözüm. Söyle ki beyim gülsün yüzüm, uyan efendim uyan, oldunuz bak takdire şayan. Bu adlarla uğurlanan Saim Bey, Kozanlar tarafından şehidi serdar olarak kabul edildi. Yani şehitlere serdar, kumandan olmuştu. Toros Dağları'nda ağır kayıplar veren Fransızlar Ankara Antlaşması imzalayarak Adana'dan çekilmek zorunda kaldı. Yani dolayısıyla Mustafa Kemal'in dediği gibi bende bu vakayı his, bende kurtuluş mücadelesi ilk Adana'da başlamıştır sözü Saim Bey için şöyle anlaşılabilir. Saim Bey ve silah arkadaşları aslında Haçin'i kurtararak Kozan'ı kurtardılar. Kozan'ı kurtararak Osmaniye'yi ve Adana'yı kurtarmış oldular. Adana'nın kurtuluşuyla da Fransızlar Ankara Antlaşması imzaladı ve Ankara Antlaşması'yla el çekince İşgal kuvvetleri ülkemizden ayrılmak zorunda kaldı. Yani Saim Bey'in mücadelesi ülkemizin kurtuluşunda da çok önemli bir yere sahiptir. Kıymetli gençler, bu hafta Gazi Mustafa Kemal Atatürk tarafından başlatılan milli mücadelenin başladığı on dokuz Mayıs haftasıdır. Kozan Kaymakamlığı bugün değerli bir gelenek başlatacaktır. Bu geleneğin adı Kurtuluş Bayrağı geleneğidir. Saim Bey'in kabri başında asılan bu bayrağın adı Kurtuluş Bayrağı'dır. Bayrak, Türk milleti için gökyüzünde dalgalanan vatandır. Vatan yeryüzüne serilmiş bayraktır. Kurtuluş Bayrağı on dokuz Mayıs günü akşam on sekiz kırkta Kozan Mezarlıklar Müdürlüğü'nden Saim Bey'in kabri başından koşucular tarafından alınıp saat on dokuz on dokuzda Muhsin Yazıcıoğlu Parkı'nda yapılacak olan on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı töreninde devletimizin birliğini temsilen Kozan Kaymakamımıza takdim edilecektir. Kozan Kaymakamımız Kurtuluş Bayrağını gençliği temsilen İlçe Gençlik ve Spor Müdürümüze emanet edecektir. Gençlik ve Spor Müdürümüz de Kurtuluş Bayrağını iki Haziran Kozan'ın Kurtuluşu törenleri öncesinde Kurtuluş törenlerini hazırlayan Kozan Belediye Başkanımıza teslim edecektir. Kurtuluş Bayrağı iki Haziran Kozan'ın Kurtuluşu'nda üzerinde kara bir örtüyle Kozan Hoşkadem Camii minaresine asılacaktır. Kurtuluşu temsilen milli kuvvetler şehre girdiğinde kara örtü üzerinden düşürülecektir. Böylelikle on dokuz Mayıs ile başlayan milli mücadele Kurtuluş Günü ile zaferle son bulacaktır. Tarihi bir gün yaşıyoruz. Bu anlamlı gelenek bugün burada başlayacaktır. Bu anlamlı geleneğin ilk adımında burada olmak bizleri ziyadesiyle bahtiyar eylemektedir. Şimdi de Kozan İnkılap İlkokulu öğretmen ve öğrencilerini Saim Bey adlı şiirlerini okumaları üzere kürsüye davet ediyorum. Buyursun.
Korkmadım. Sen korkma dediğin günden beri korkmadım. Nal sancağımın sönmesinden ne de tek bir dişi kalmış canavarımın ulumasından mırlanıp kaldım yerimde. Seni her duyduğumda başım dik gökyüzünde düşündüm, bastığım yerlerde kefensiz yatanları unutmadım. Unutmam, ben şehit kızıyım. Dünyaları alsam da vermem.
Bu vatanın tek bir taşını kükremiş sel gibi taştım. Muhabbetlere değmesin düşman ile, siper ettim gövdeme. Vuruldum, ay hilal de oldu gece vuruldum. Canım toprağa aktı, bayrağıma renk oldu.
Ahlak ve faziletiyle çocuklarımıza örnek, vatan, millet, bayrak olgusunu canından üstün tutan yiğit, mert, yöremizin ve Kozan'ımızın düşman işgalinden kurtulmasında en büyük görevleri alan, cengaver bir asker olan Saim Bey'in yüz ikinci, yüz ikinci ölüm yıl dönümünde biz İnkılap İlkokulu olarak üçüncü kez buradayız. Onu anmak öğrencilerim, okulum adına gurur vericidir. Yurdumuzun düşman işgali sırasında ebediyete intikal etmiş tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Biz öğretmenler yaşadığımız müddetçe Saim Bey'i örnek alarak öğrencilerimizi yetiştirmeye devam edeceğiz. Ruhları şad olsun.
Saim mislin yoktur senin, yaralanmış nazik tenin, vatan için verdin canını. Uyan beyefendim uyan, olduğunuz takdire şayan. Fransızlar tren çaldı, nişanın mahzun kaldı, karga uçtu bülbül kondu. Uyan beyefendim uyan, olduğunuz takdire şayan. Sen vatan çiçeğisin, Anadolu kırığısın, al bayrağın saçağısın. Uyan beyefendim uyan, olduğunuz takdire şayan. Mert olan harpten yılar mı? Dökülen bardak dolar mı? Açılmayan gül solar mı? Uyan beyefendim uyan, olduğunuz takdire şayan. Söz doğuran yanar özüm, andıkça yaş döker gözüm. Söyle beyim gülsün yüzüm. Uyan beyefendim uyan, olduğunuz takdire şayan.
Evet, hazır mıyız? Ey Ulu Saim, bir, iki, üç.
Ey Ulu Saim Bey, geldik yanına, çiçekler getirdik nazlı kabrine.
Ey Ulu Saim Bey, soldunuz erken, hayata gülecek ağlayacakken. Ey Ulu Saim Bey, merak etmeyin, her sene geliriz biz bu mezara. Ey Ulu Saim Bey, geldik yanına, çiçekler getirdik nazlı kabrine.
İnkılap İlkokulu öğrencilerine teşekkür ediyoruz. Çok anlamlı bir şiir oldu. yüz iki yıl önce Saim Bey'e yakılan ağıt, Saim Bey'in kabri başında tekrar dile geldi. Türk milleti kahramanlarını unutmaz, unutmayacaktır. Kıymetli hazırım, şimdi de tüm şehitlerimiz için Kur'an-ı Kerim tilaveti okunacaktır. Kur'an-ı Kerim tilaveti için Mezarlık Camii İmam Hatibi Sayın Ahmet Pamuk hocamızı Pamuk hocamıza mikrofonu veriyorum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون.
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك وأولئك هم المهتدون. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين.
Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tegabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tariqin müstakim bi bereketil Kur'anil azim ve bihurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. Ve'afu anna ya kerim, afu anna ya rahim, eğfir lena zunubena bifadlike ve cudike ve keramike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. İlahi ya Rabbel Alemin, okunan aşır şeriften hasıl olan sevabı evvelen bizzat, tacı kainat, hulesay mevcudat, başlarımızın tacı, gönüllerin ilacı, iki cihan serveri Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek, mütahhar, mücella, musaffa, muazzez ruhu tayyibelerine hediye ediyoruz. Hissedar eyle ya Rabbi. Ruhu Resulullah'ı cümlemizden hoşnut eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, din için, vatan için, mukaddesat için, ezan için, bayrak için, namus için canlarını seve seve feda eden şühedaların ruhlarına da bağışlıyoruz. Hissedar ve haberdar eyle ya Rabbi. Hasaten şu anda kabri başında bulunduğumuz Şehit Saim Bey Efendi'nin ruhuna da bağışlıyoruz. Hissedar ve haberdar eyle ya Rabbi. Rabbena atina fid dünya haseneh ve fil ahireti haseneh ve qina azaben nar. Rabbena gfir li ve li valideyye ve lil müminine yevme yegumul hisab. Birahmetike ya erhamer rahimin ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Şehitlik kabristanına karanfil bırakılacaktır. Kıymetli protokolü, sevgili gençlerimizi karanfil bırakmaları için e, şehitlik kabristanına davet ediyorum. Buyursunlar efendim. Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber, sana ağuşunu açmış duruyor peygamber. Evet sevgili gençler, şehitliklerimize yakınlaşabilirsiniz. Sol taraftan oradan girebilirsiniz.
Kozan on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Haftası etkinlikleri kapsamında Kozanlı Şehit Kaymakam Saim Bey'in kabri başındayız. Kozan Şehitliği'ni ziyaret ettik. Kozan protokolü ve Kozanlı genç sporcu öğrenciler, Kozanlı öğretmenler Kozan Şehitliği'ni bugün ziyaret ettiler. Evet, efendim bugün bir gelenek başlatıyorsunuz Kozan Kaymakamlığı olarak. on dokuz Mayıs Milli Mücadele'nin başlangıcı, Kozan'ımızda milli mücadelede çok etkin görevler almış Şehit Kaymakam Saim Bey'i bugün burada andık. Bu arkamızda gördüğümüz bayrak Kurtuluş Bayrağı. Kurtuluş Bayrağı geleneği başlattınız. Kozan Kaymakamlığı iki bin yirmi iki yılında böyle bir gelenek başlatıyor. Bu bayrağı, Kurtuluş Bayrağı geleneği hakkında bizlere neler söylemek istersiniz?
Evet, e, hepimizin malum olduğu üzere ilçemizin kurtuluşu iki Haziran. Yani Kozan'ın kurtuluş günü iki Haziran ve biz iki Haziran'ı büyük bir coşkuyla kutluyoruz. iki Haziran sabahı e, tarihi Hoşkadem Camimizin minaresine Türk bayrağımız siyah bir örtüyle asılıyor ve kurtuluşu temsilen de o örtü indirilerek e, olması gerektiği gibi bayrağımız özgürce dalgalanmaya başlıyor. İşte bugün burada e, şehit kaymakamımız e, Saim Bey'in mezarı başına astığımız bu bayrak o gün e, Kurtuluş Günü, yani iki Haziran günü e, Hoşkadem Camisi'nin minaresine asacağımız bayrak olacak. E, dolayısıyla e, Kurtuluş Bayrağı geleneği bu şekilde başlatıyoruz. Çünkü on dokuz Mayıs törenlerinde etkinlikler esnasında bu bayrak sporcularımız tarafından, gençlik tarafından buradan alınacak. Tören esnasında, törenin e, devamı esnasında tam saati on dokuz on dokuz olacak şekilde tören alanına getirecekler ve bana teslim edecekler. Ben de e, o bayrağı gençliği temsilen e, Gençlik ve Spor Müdürümüze tevdi edeceğim. Aynı bayrak daha sonra Gençlik Spor Müdürümüz tarafından da iki Haziran günü az önce anlattığım e, olayın olması için belediye başkanımıza teslim edilecek. Böylece Kurtuluş Bayrağı geleneği e, başlamış olacak. E, neden önemli? İşte e, milli mücadele döneminde etkin görev almış, meslektaşı olmaktan da büyük bir onur ve gurur duyduğum e, Şehit Kaymakam Saim Bey'den gençliğimize emanet edilen bayrağı biz de gençlerimize o gün teslim etmiş olacağız ve böylece bu gelenek başlamış olacak.
Çok kıymetli bir gelenek. Tarihi bir an yaşıyoruz aslında şu anda Sayın Kaymakamım. Ee, tabii kaymakam olması, milli mücadelede görev alması, genç olması bu yönüyle çok önemli. Ee, tabii on dokuz Mayıs etkinlikleri yapacağız. on dokuz Mayıs etkinlikleri içerisinde Saim Bey'in özel bir yeri var. Saim Bey ile ilgili neler söylemek istersiniz?
Evet, sizlerin de bahsettiği gibi e, Saim Bey genç yaşta gerçekten e, İşgalcilere karşı tavrını net bir şekilde koyabilmiş bir vatanseverdir. İşgal kuvvetleri Kozan'ımıza girdiğinde Kozan'ın tarihi köprüsünden geçerken sırtını dönerek onlara tavrını göstermiştir. Bunu fark eden bir işgalci kuvvetin kendisini çağırtması üzerine de e, işgalci komutan "Korkma, buralar artık bizim, e, sana zulmetmeyiz" dediğinde e, şöyle asil bir cevap vermiştir. "Biz sizin zulmünüzden değil adaletinizden korkarız. Bize istediğiniz kadar zulmedebilirsiniz. Bu ancak bizi güçlendirir" demiştir, diyebilmiştir. Yani o genç yaşında bu tepkiyi ortaya koyabilmiş bir vatanseverdir, vatanperverdir. Dolayısıyla da örnek alınacak bir insandır. Ben tekrar rahmet diliyorum. Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanı cennet olsun inşallah. Hukuk eğitimi almış, kendini yetiştirmiş. on dokuz Mayıs malumunuz işte Milli Mücadele'nin Kurtuluş Savaşı'nın başladığı bir dönem bin dokuz yüz on dokuz. O yıllarda da zaten bu bölgemizde işte Fransız işgali, e, işbirlikçi ve komitacı Ermenilerin de işbirliğinde e, maalesef bu bölgemiz işgale uğramıştı. O dönemde aktif görev almıştır e, ve e, eğitimini tamamladıktan sonra da bölgemize, yani Feke'ye kaymakam olarak atanıyor. Tabii Feke'ye kaymakam olarak atanıyor ama e, Feke'de kalmıyor. Şu anki adı Saimbeyli olan ilçemiz Haçin'de büyük mücadelelere katılıyor. Kozan'da keza yine aktif görev alıyor ve e, Osmaniye'de de yine e, mücadele devlerine devam ediyor. E, ve Osmaniye'nin Mamure tren istasyonunda da yine Fransız işgalcilerle girdiği çatışmada bir bomba patlaması sonucu şehit oluyor, şehadete ulaşıyor. E, dolayısıyla e, ben bu vesileyle başta Şehit Kaymakamı Saim Bey, tüm şehit kaymakamları, tüm şehitlerimizi ve tabii ki Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını rahmet ve minnetle e, anıyorum. Gazilerimize de şükranlarımı sunuyorum.
Çok teşekkürler Sayın Kaymakamım. on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Haftası'nı başlattık. on dokuz Mayıs günü akşamında da Kozan Muhsin Yazıcıoğlu Parkı'nda Gençlik ve Spor Bayramı kutlanacak. Ee, tabii gençler bizim göz bebeğimiz. Saim Bey de genç bir e, kaymakamdı. Genç yaşta şehit oldu. Gençler geçmişi, geleceği taşıyacak, bugünü yarına taşıyacak bizim göz bebeğimiz. E, bu vatan, bu millet, bu bayrak onlara emanet olacak. Son olarak, son soru olarak gençlere neler söylemek istersiniz?
Evet, içinde bulunduğumuz haftanın da e, anlam ve önemine binaen ben öncelikle gençlerimizden tarihlerini iyi öğrenmelerini tavsiye ederim. Yani bunu nasıl yapacaklar? Tabii ki bol bol okuyarak yapacaklar. Cumhuriyet tarihimizi, yakın tarihimizi, Osmanlı tarihimizi, kısaca Türk tarihini kapsamlı bir şekilde öğrenmeleri gerekir. Bunu da e, yapmaları için çeşitli perspektiflerden konuya yaklaşan kaynakları tarasınlar. Tek bir kanaldan olaya yaklaşmasınlar. E, biz gençlerimizin beyinlerini kiraya vermelerini istemiyoruz, beyinlerini çalıştırmalarını istiyoruz. Bu anlamda da yabancı e, yazarların dahi konuyla ilgili e, eserlerinden mutlaka yararlansınlar diye düşünüyorum ki e, kafasında sentezlesinler ve doğruyu, güzeli zaten bulacaklardır diye düşünüyorum.
Tabii yine e, içinde bulunduğumuz hafta e, Gençlik ve Spor Haftası olunca sporla da mutlaka ilgilensinler istiyoruz. Eğer genç yaşta spora ilgi duyar ve sporu bir alışkanlık haline getirirlerse bu zaten daha sonraki süreçlerde kendilerine çok büyük fayda sağlayacaklar, sağlayacak diye düşünüyorum. Özellikle kırklı ve ellili yaşlardan sonra e, yirmili yaşlarda yapılan sporun insan hayatına ne kadar etki ettiğini e, bilimsel olarak kanıtlanmış bir şey. Kendileri de göreceklerdir. Mutlaka bir spor alışkanlığı edinsinler. Yani e, herkes kendi yeteneğini bilir. Futbol oynayabilir, basketbol oynayabilir, e, işte badminton oynayabilir, tenis oynayabilir, koşabilir, bisiklet sürebilir. Yani dolayısıyla hangileri kendine uygunsa bunu tercih etsinler ve bunu mutlaka e, hayatlarının bir parçası haline getirsinler. Yeme içme gibi bir e, günlük hayatın bir aktivitesi olsun istiyorum ben. İnşallah bunu yaparlar. Tabii bunların dışında genel olarak işte sevgi, saygı ve hoşgörüyü, büyükleri saymayı, küçükleri sevmeyi, çevreyi, doğayı korumayı, hayvanları sevmeyi, dezavantajlı gruplar dediğimiz yaşlılarımıza ve engellilerimize karşı saygılı olmayı, empati yapabilmeyi hayatlarının her aşamasında mutlaka içlerinde olsun ve uygulamaya soksunlar. Gençlerimizi seviyoruz. Gençlerimizin arkasındayız. Onların her zaman destekçisiyiz. Ben bu vesileyle de sizden aracılığıyla da yine Gençlik ve Spor Haftası on dokuz Mayıs günü kutlayacağız ama biz bunu bir hafta şeklinde kutluyoruz. Şimdiden tüm gençlerimizin genç, Atatürk'ü anma, Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutluyorum. Onların her zaman arkasındayız ve destekçisiyiz.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Ee, Gençlik Bayramı kutlu olsun. on dokuz Mayıs Atatürk Anma ve Gençlik Bayramı etkinlikleri bu hafta boyunca devam edecek. Ee, on dokuz Mayıs saat on dokuz on dokuzda Kozan Muhsin Yazıcıoğlu Parkı'na, tören alanına bütün gençlerimizi, bütün Kozanları bekliyoruz. Teşekkür ediyoruz.